Çıkartayım bunu. Arkadan çok ses geliyor çünkü şu an çizim odasındayım. <laughs> Ve hemen arkamızda çamaşırhane var. Gelip giden öğrenciler olunca sıkıntı oluyor. Neyse. <laughs> İnşallah benim bu odayı kilitlemezler bile, çok korkuyorum biliyor musunuz? Kimse yok şu an. Ve yani en arkaya geçtim sesim gitmesin diye de. Bir de kapıyı üstüme kilitleyip gidiyorlarmış. Her şey mükemmel olmak zorunda olmadığı bir çatıdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeliş Köroğlu, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 5 Kasım Cuma, saatlerimiz 12'yi 5 geçiyor. Öğle saatlerindeyiz ve burs başvurusu başladı. Beklenen gün, beklenen an. <laughs> Bugün 5 Kasım, 5 Kasım'da başladı ve 8 Kasım'da sona ereceği yazıyordu. Kasım sonuna kadar da açıklarlar diye ümit ediyorum. Yani bir 15'inde falan açıklarlar gibime geliyor. Şimdi arkadaşlar bu başvuruyu nereden yapacağınızı, nasıl yapacağınızı anlatacağım size. Ama ondan önce bu bursu bir konuşalım bakalım. Burs kredi muhabbetini bir konuşalım. Buna bir açıklık getirelim. İşte devletin size vermiş olduğu, vereceği iki tür yardım bulunuyor. Bunlardan birisi burs yardımı, birisi de kredi. Burs şöyle bir şey oluyor. Kendi bildiklerimi anlatacağım. Yanlışım varsa siz beni düzeltin. Burs arkadaşlar geri ödemesiz dediğimiz sistem. Yani size burs çıktığı zaman siz devletten her ay işte atıyorum bütçesi ne kadarsa 600 mi 650 mi ne, her ay o kadar miktarda para alıyorsunuz. Eğitim süreniz boyunca bu yardımı alıyorsunuz. Yani burs yardımı işte 650 liraysa bütçesi devletin o yıl vereceği bütçe 650 liraysa işte her ay o kadar para size veriyor burs çıkarsa. Ve siz eğitim süreciniz boyunca bunu alıyorsunuz. 2 yıllıksa 2 yıl boyunca alıyorsunuz. 4 yıllıksa 4 yıl boyunca alıyorsunuz. Ve zaten bursunuz çıktığı zaman size söylüyor mesela sizin öğrenim sürenizi bildiği için hani 2 yıllıksa atıyorum bu kaç liraya denk geliyor? 15.000 lira falan denk geliyor sanırsam. Yani emin değilim. Yani şu an bu sene ne kadar vereceklerini bilmiyorum. Çünkü uzun zamandır burs almıyordum. Yani 15.000 lira 2 yıllara denk geliyor. 4 yıllıkları ise herhalde 30 denk geliyor. Öyle bir şey yani. Bu miktarı onaylıyorsunuz ve bursu almaya başlıyorsunuz. Siz eğitim süreciniz boyunca bu bursu aldınız diyelim. Yani 2 yıllık okuyorum ben. Mesela bundan yola çıkayım. 2 yıl boyunca ben bu bursu aldım. Eğitim sürecim sona erdi. Bitti okul, mezun oldum. Benden bu parayı devlet geri istemeyecek. Yani bu devletin size vermiş olduğu bir yardımdı. Bu parayı sizden geri istemiyor. Böyle bir olanak sağlıyor devlet. Ancak herkese burs çıkmıyor. Yani bursun çıktığı durumlar, özel durumlar var mesela. Şehit çocuğu, işte ne bileyim gazi çocuğu veya gazi ailesinde gazi şehit olan kişilerin ayrı çıkıyor. Anne baba durumlarında falan. Veya işte aile gelirine göre falan herhalde bunları ayarlıyorlar ve ona göre hani burs veriyorlar. Ama ben gerçekten ihtiyacı olan herkese burs verdiklerini zannetmiyorum. Çünkü ihtiyacı olmayan kişilerde de vardı çevremde burs alan. Yani çok şaşırtıcı bir şekilde kız yani Hiç ihtiyacı yoktu ama o burs, aldığı bursa kendi bilezik dizdi yani gerçekten. <laughs> Yani o yüzden tam amacına ulaşmıyor. Böyle arkadaşlar, yani size burs çıktığı zaman o bursu geri ödemiyorsunuz devlete. Kredi ise bu durumun tam tersi. Yani siz kredi aldığınız zaman yine aynı şekilde burs alanlarla aynı miktarda para alıyorsunuz. İşte her ay 600 lira veya 650 lira, ne kadar gelecek bu sene bilmiyorum dediğim gibi. Alıyorsunuz ama öğrenim sürenizin sonunda, yani atıyorum 2 yıllık veya 4 yıllık sonunda siz o parayı devlete geri ödüyorsunuz. Yani öğrenim süreniz bitiyor. Tamam mı? 2 yıllık okudunuz, 2 yıl okudunuz. Ondan sonraki 2 yıl sonrası işe başladığınız zaman, sigortalı bir işe başladığınız zaman maaşınızdan hep kesiliyor. Bildiğim kadarıyla işte bu aldığınız burs. Her ay mesela 650 lira mı aldınız? Her ay maaşınızdan 650 lira gideceğini düşünün yani. Öyle. Eğer işe giremediyseniz de bunu artık bir şekilde yapıyorsunuz, ödüyorsunuz. Bu kısmı ben bilmiyorum yani nasıl ödeme oluyor falan diye. Ama bir şekilde ödeyeceksiniz. Yani her türlü onu ödeyeceksiniz devlete. Yani borcunuz E-Devlet'ten gözüküyor yani. Bu şekilde yani burs ve kredi muhabbeti de buydu arkadaşlar. Burs geri ödemesiz, kredi ise geri ödemeli. Şimdi gelelim bu KYK burs başvurusu nereden nasıl yapacağımıza. Arkadaşlar yani bir uzun yöntemimiz var. E-Devlet'e giriyorsunuz. E-Devlet'ten işte e-hizmetlerden eğitim seçiyorsunuz. Eğitimi orada KYK kısmına geliyorsunuz. İşte orada KYK burs başvurusu şeyine basıyorsunuz falan. İşte bu sayfa açıyor. İşte diyor burada işte burs ve kredi hakkında bilgiler falan. Başvuru yaparken herhangi bir yalan yanlış bilgi yazmayın diyor. Çünkü yani sistemde her şey kayıtlı gözüküyor. Kimlerin yararlanıp kimlerin yararlanmayacağından falan bahsediyor. Altında da şurada bir kutucuk var görmüş olduğunuz üzere. O kutucukta da işte okudum ve onaylıyorum. Orada ne yazıyorsa onları okudum ve anladım tarzında bir kutucuk var. Onu işaretliyorsunuz. Zaten altında yazıyor ki bunu işaretlemezseniz işleminiz devam etmez diyor. Onu işaretliyorsunuz ve devama basıyorsunuz. Ardından sizin bilgileriniz falan çıkıyor. İşte adınız, soyadınız, baba adınız, TC'niz, işte medeni durumunuz falan filan. Bunlar çıkıyor. Altında da kimlik bilgilerimin doğruluğunu kabul ediyorum. Bunlar bana ait diye falan bir tane kutucuk var. Onu işaretliyorsunuz. Ondan sonra devama basıyorsunuz. Sonra sizin eğitim durumunuzdan bahsediyor. İşte şu an bulunduğunuz okulun fakültesini, bölümünü, işte öğrenim süresini falan yazdıkları bir yer çıkıyor. Bunun doğruluğunu onaylamanızı istiyor sizden. Onu da onaylıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Ardından süreç böyle gidiyor. Burada işte kendi bilgilerinizi dolduruyorsunuz. İşte babanızın durumunu, sağ, ölü veya işte Allah korusun da. Burada kendi aile bilgilerinizi ve kendi kişisel bilgilerinizi falan dolduruyorsunuz. İşte kardeş sayısı, işte okuyan kardeş sayısı, işte ne bileyim evli olan veya işte babanın mesleği, anne çalışıyor mu, işte babanın aylık geliri, haneye düşen gelir falan, bunlardan bahsediyor. Ondan sonra ev kira mı, ev sahibi misiniz, bunlardan bahsediyor falan filan. Bunu bilgileri dolduruyorsunuz.
Sizlere burs başvurusunu nasıl yapılacağını anlatmak isterken kendimin burs başvurusu yapamayacağımı öğrendim. 2019 senesinde ben 4 yıllık edebiyat öğretmenliği okuyordum. O zaman kredi çıkmıştı. Sonra okulu bırakıp tekrar sınava hazırlandım. Şu an farklı bir üniversitede farklı bir bölüm okuduğum için burs başvurusunda bulunmaya çalıştım. Daha önce kredi aldığım için ve okulu dondurup, yani dondurmamıştım da yani okulu bırakıp tekrar sınava hazırlandığım için o krediyi iptal etmiştim ben. Denedim denedim burs başvurusu yapamıyorum. Moralim sıfır. Ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi onu araştırıyorum işte. O yüzden videoyu yarıda bırakıyorum arkadaşlar. Zaten gerisi şeydi yani. Sizin yapabileceğiniz tarzda şeylerdi işte. Daha sonra bursunuzu yatacağı banka kartı Ziraat Bankası size göndermek için adres istiyor. Yurdunuzun adresini veya evinizin adresini falan yazıyorsunuz. Öyle yani. Sonra onaylıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. 8 Kasım'a kadar da tekrar düzenleyebiliyorsunuz girdiğiniz bilgileri. Çok ses var şu an. Ben de şu an kredimi tekrar açtırıp açtıramayacağımı araştırıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Kafanıza takılan herhangi bir soru varsa aşağıya yorumlar kısmına yazın lütfen. Cevaplayayım sizler için. Arkadaşlar benim burs ve kredi başvurusu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Dilerim herkesin gönlüne göre Allah verir. Yani ihtiyacı olanlara gerçekten burs çıkar. Bu şekilde yani ihtiyacınız yoksa da kredi almayın arkadaşlar. Devletin borcunun altına girmeyin yani. Gerek yok böyle şeylere. Bu şekilde her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Bir diğer videoda görüşünceye dek hoşçakalın.